Selamlar herkese. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. 49 günde TYT Geometri Kampı'nın 46. günden sesleniyorum. Dile kolay, yavaş yavaş konularımızı bitiriyoruz. Kampımızı bitiriyoruz ama bugün çok önemli bir konuya başlayacağız. Nedir o? Prizmalarda küpe başlayacağız. Bak küp nedir? Şöyle göstereyim sana bak. Küpü görüyorsun. Aslında bak bu küp tamamen nedir biliyor musun? Bak tamamen bütün yüzeyleri karedir. Bak bütün yüzeyleri kare. Ben şöyle çevirsem bile bak bütün yüzeyler kare. Peki biz aslında bu küpe baktığımızda her yüzey kare ise aslında dikdörtgenler prizmasında yaptığımız mantığın aynısını burada da uygulayabiliriz. Demek ki o zaman ilk etapta bunu bileceksin. Yani prizmalar dediğinde, dikdörtgenler prizması dediğinde yapacağın sistem belli. Sonra da küpe bunu uygulayacağız. Tamam mıdır? Peki tamam, bunları söyledik. Bugün neler çözeceğiz hocam? Gelsin bakalım sorular dersen 6 tane çok güzel soru var. Bak 6. soru çok güzel bir soru. Ve 1. soruda açık bir küp verilmiş. Tamam. 4. soru yan yana ne verilmiş? Dikdörtgenler prizmasından küp ortaya çıkarmış. Ve aslında var ya bugün 1, 4 ve 6. soru benim çok beklediğim sorulardan bir tanesi. Peki gel. Şimdi 1. sorudan başlayalım. Ne görüyorsun? Bize bir şekilde küpün açılımı verilmiş. AB 6 verilmiş. Peki bu küpün kenarları birbirine eşit olacak ya bak. Şunların hepsi birbirine eşit olacak. O zaman 6'yı 3'e bölsem bir kenarı 2 olarak geldi mi? Geldi. Yani her yer 2'dir. Şöyle birkaç tane yazalım. Peki bunları bulduk. Sonra diyor ki bize küp kapatıldığında A ile B noktaları arasındaki uzaklık kaçtır diyor. Bak küp kapatma sorularında benim önerim ne biliyor musun? Bak bir tane şöyle bir küp çizelim. Bak şöyle güzelinden bir tane küp çiziyorum. Ve diyorum ki şu arka tarafı da 3 boyutlu çizelim. Şöyle. Heh, güzel oldu. Şimdi amacımız ne burada? Hangi kenarı zemine alalım? Bak gel şöyle bir şey başlatmak istiyorum. Mesela zemin turuncu olsun. Bak şu zemin turuncu. Geldim turuncuyu zemine boyadım. Peki turuncunun yan tarafına gelmek istiyorum. Bak turuncunun yan tarafı yeşil olsun. Bak gördün mü? Yan taraf kapak ne olacak? Havaya kalkacak. Bak yeşili çizdim. Sonra yeşilin yanında maviyi gördün. Bak yeşilin yanında mavi. Nereye gelecek o mavi? Arka tarafa gelecek. Bak tamamen olay ne biliyor musun? Tekrar göstereceğim zaten. Arka tarafa getirdik. Şu an turuncunun ön tarafına gitsek. Turuncunun ön tarafı kırmızı olsun. Geldim turuncunun ön tarafı şöyle kırmızı olacak değil mi? Bunu da yaptım. Peki bunları yaptık. Buraya kadar hiçbir sıkıntı yok. Aslında yavaş yavaş şekil ortaya çıkmış oldu. Kırmızı havaya kalktığında bak şöyle düşün. Şurada kenarı havaya kaldırıyorsun. B otomatikman bu havaya kalkan kenarın köşesinde oluyor. Gördün mü? Bak tekrar ediyorum. Şöyle çizdiğini düşün bak. Şu kenar buraya gelecek. Bu kenar buraya gelecek. Demek ki şurası B'ymiş. Gel hatta oraya şöyle bir B yazalım. Peki A nerede? Kontrol edelim hemen. A ne? Şuradan şuraya yapışacak değil mi? Yani demek ki o zaman A, biz aslında bu kenar zeminde şuradaydı ya. Bak şu mavi nerede? Mavi arkada. Mavi yere doğru geldiği için A o zaman şurası mıdır? Evet. Demek ki A artık şurada. A ile B'yi şöyle birleştirsem.
Peki bu bir hipotenüs yapılabilecek bir nedir? Dik üçgen oluşturulabilir değil mi? Peki ben o zaman gel şuradan bir köşegen çizmek istiyorum. Şurada dik olacak. Biz zaten bir kenar 2 olarak biliyoruz ya. 2, 2, 2 kök 2 mi var orada? Evet. Aslında bak olay şuna dönüştü. Şurada 2 kök 2 var. Burada 2 var. Yükseklik 2 zaten. Demek ki A ile B arasındaki uzaklık Pisagor'dan bulunabilir. 2 kök 2'nin karesi nedir? 8'dir. 2'nin karesi nedir? 4'tür. Ben topladım 12 geldi. Kök 12'nin ne olarak dışarı çıktığını biliyorum. 4 çarpı 3'ten 4 dışarı 2 de çıkacak ama 3 çıkamayacak. O yüzden 2 kök 3 olduğunu biliyoruz. Demek ki A ile B arasındaki uzaklık kaçmış? 2 kök 3'müş. Anlaşıldı mı? Bak rengi çok güzel oldu küpün. Ama şunu unutma. Şekli kapatırken bir zemin belirledim. Zeminin sağı, solu, önü, arkası, yani tamamen kenarlara göre bunu oluşturmuş olduk. Anlaştık mı? Anlaştıysak o zaman gel ikinci soruya geçiyorum. Yüzey alanı 18 cm kare olan bir küpün tüm cisim köşegenlerinin uzunlukları toplamı kaç santimdir? Bir dakika şimdi. Ben yüzey alanı şimdi 6 tane kare olduğu için 6 çarpı karenin bir kenarı A olsa A kare, yani 6 A kare eşittir. Yüzey alanını verecek bana. 18'e eşitlesem 6 ile 18 sadeleşiyor. 3 geliyor. A buradan ne geldi? Kök 3 geldi. Bak A'yı kök 3 olarak buldum. Peki buraya kadar bir sıkıntı yok. Peki cisim köşegeni diyor, bak dikkat et. Bizim aslında bir tane şöyle bir küp çizmemiz gerekiyor. Ve bu çizilen küpte cisim köşegenini şöyle göstermem lazım. Cisim köşegeni neydi? Bir uçtan diğer uca çizecektik değil mi? O zaman bak şöyle başlayalım. Şurada kök 3 varsa, burada kök 3 varsa şunu birleştirdim. Kök 3 kök 3 kök 6 olacak. İkizkenar dik üçgenden. Ve şunun yere dik olduğunu biliyoruz ya bak. İşte bak cisim köşegenini oluşturan dik üçgen tam içeride. Ben bunu yüksekliğini kök 3 olarak biliyorum. Bir kenar olduğu için. Yükseklik kök 3'ün karesi artı kök 6'nın karesi eşittir. İşte cisim köşegenini böyle buluyorum. 6, 3, 9. Yani kök 9 buradan ne diye çıkacak? 3 diye çıkacak değil mi? Gerçi öyle yazmasak güzel olur. Şurada 9 geliyor. Bu nerenin karesi? Eğer şuraya mesela E harfi dersem E kare 9 ise E buradan ne gelecek? 3 gelecek. Bir dakika. E'yi 3 bulduk ya. Biz cisim köşegeninden kaç tane var burada aslında? Şöyle düşün. Bir tane böyle var. İki tane böyle var. 3 böyle var. Değil mi? Yani aslında yapmak istediğimiz şey 4 köşe olduğu için bir de şöyle olacak bak. Şu çizdiğim biraz garip olacak ama 4 tane köşe olduğu için 4'ü de yerdeki 4 köşeye gider değil mi? İşte bak 4 tane cisim köşegeni çizebilirsin. Bir tanesi 3 ise 4 ile 3'ü çarpsam cisim köşegenlerinin hepsinin toplamı 12 birim olacak. Şıklara baktığımda cevabım da E seçeneği gelmiş oldu. Anlaşıldı mı? Yani burada ilk odağımız bir kenarı bulup cisim köşegenine gidiyoruz. Sonra onu 4 ile çarpıyoruz. Çünkü tabanda ve tavanda 4 köşe olduğu için oralardan ne çiziyoruz? Bulunduğun odayı düşün mesela. Bir köşeden diğer köşe.
Sonra diğer köşeden öbür köşeye. Tamam mı? Bunları bitirdin. Bak yukarıyı bitirdin, aşağısı var ama. Aşağıdan bu sefer yukarı. Aynı şekilde az önce bunu yukarıdan yapmıştık. Aşağıdan bu sefer yukarı. Yani yaptığımız tek şey bu aslında. Tamam mıdır? Hatta son olarak onları göstereyim. Bir tane aşağıdan yukarı. Bir tane yukarıdan aşağı. Bir tane yukarıdan aşağı. Bir tane aşağıdan yukarı. Gördün mü? 4 tane cisim köşegenimiz var. İkinci sorumuz da bu şekildeydi. Geldim üçüncü soruma. Ne varmış bakalım üçüncü soruda? BP 3 santim. Bakıyorum BP'ye gel şöyle güzelce bir 3 yazalım. PC'de 1 var. Bu bir küpse eğer bir kenarı ne oldu? 4 oldu. 4 yazdım. Bu arada bak köşe 90 derece. 3, 4 ne üçgeni çıktı? 5 üçgeni çıktı. Peki her yere ben 4 yazabilir miyim? Çünkü bir kenarı 4 bulmuştuk. 4'leri yazdım. Peki dikkat et. Boyalı dikdörtgenin alanı diyor. Biz bunu dikdörtgen olarak biliyorsak biz kısa kenarını da bulduk, uzun kenarını da bulduk. Alan nedir? 4 çarpı 5'ten 20 santimetre karedir. Şıklara baktığımda cevabım da D seçeneğidir. Ya bak üçüncü soruyu da bu şekilde ne yapmış olduk? Çözmüş olduk. Gel şimdi bir diğer güzel sorudan bir tanesi. Dördüncü soru. Hacmi 64 ise ne demiş? Hacmi 64 olan bir şekil 1'de metal küp. Bak metal küp. Makine ile 4 eş parçaya ayrılmıştır. Ha, bunların hepsi birbirine şöyle eşit. Tamam. O zaman şöyle yapalım. Biz küpün hacmini 64 olarak biliyorsak A küp eşittir 64 ise A buradan 4 geldi mi? Yani bir kenar A ise A 4 ise 2'ye 2 yazdım. 2'ye 2 yazdım. Yani bak 2, 2, 2, 2, 2 bunları yazdım. Yüksekliğimiz de bir kenar 4 olduğu için 4 yazılacak. Şöyle 4 yazdım. Benden ne istemiş? Şekil 2'deki gibi yan yana getirildiğinde elde edilen cismin yüzey alanı. Elde edilen cismin tabanına baktığımızda 4 çarpı 2'den 8. Tabanda neler var biliyor musun? 2, 8, yükseklikte de 4. Peki yüzey alanı nasıl bulunuyordu dikdörtgenler prizmasında? 2 parantezinde A, B, A, C, A, A, B, A, C, B, C değil mi? Yani kenarların çarpımının iki katı. Çünkü ikişer tane dikdörtgen olduğu için. Bak o zaman şöyle düşün. A'nın bir tanesi 8 olsun. B, A'nın bir tanesi derken A 8 olsun. B 2 olsun. C de 4 olsun. Bak 8 çarpı 2 artı 8 çarpı 4 artı 2 çarpı 4. Tamam. Bak burayı düzenleyelim. Ne gelecek? 2 yine yazdım. 16 var. 32 var. 8 var. Düzenlersem 40, 56. 56'yı 2 ile çarptığımda ne yapar? 112 santimetre kare yapar. Ha, şıklara baktığımda cevabım da B seçeneğiymiş. Yani buradaki asıl olayımız ne biliyor musun? Tamamen hacimden kenara gidip kenardan da normal senin bildiğin dikdörtgenler prizmasında yüzey alanını bulmak. Hacmi de bulmak istersen bulursun. Nasıl hacim? Onu da yazalım bak. Hacim eşittir 2 çarpı 8 çarpı 4 dersem 16 çarpı 4 ne geldi? 64 geldi. Tamam mıdır? Bu şekilde. Ama bak küpün hacmi 64, yandaki dikdörtgenler prizmasının da hacmi 64 geldi. Tamamen sayılardan dolayı bu şekilde oldu. Her zaman böyle olacak diye bir şey yok. Şimdi 5. soruya gelmiş oldum. Peki 5. soruyu görüyorsun bak, hiçbir şey vermemiş ama oran sormuş. Ben hiçbir şey verilmeyen özellikle oran sorularında ne yapıyorum biliyor musun? Sayıları harflendiriyorum. Yani örnek veriyorum mesela A yazsam da sadeleşecek. Sayı versem de sadeleşecek. Yani o yüzden isteyen A yazar, isteyen normal sayı yazar. Ama benim önerim sayı yazmak arkadaşlar. Ne demek o? Şimdi ben bunun küp olduğunu biliyorsam şöyle yapalım. KH bölü HA'yı sormuş değil mi? Yani bak KH şurada, HA burada. Bu arada biz eğer şuradan şöyle bir şey birleştirsek. Yüzey köşegeni bu. Yüzey köşegeni şuraya her zaman nedir? Diktir. Yani yüzey gibi düşün. Sonuçta bak şuradaki yüzey yere dikti değil mi? Sonuçta yeri çizdiğimizde demek ki bu arasındaki her şey dik olacak. Mantığı böyle çalıştırabiliriz. Peki aslında soru neye dönüştü? Bir dik üçgende dikinmiş bak. Dikten dikinme var. O zaman şöyle yapabilirim bak. Ben bunun küp olduğunu biliyorum ya. Bak şuraya 1 yazsam. Daha doğrusu buraya 1 yazdım. Ne yapalım biliyor musun? Kenarları kolay yazabilecek şekilde. Yani örnek veriyorum mesela ben oraya 1 yazdım. Şimdi 1, 1, 1. Şurası kök 2 geldi mi? Geldi. Peki 1 kök 2 şu kırmızının tamamı ne olacak? Kök 3 olacak. Bak şu kırmızının tamamını şöyle kök 3 olarak yazdım. Şöyle tamamını çiziyorum ki gözüksün. Peki burada yüksekliğe bak. Yüksekliğe H desem ne olacak aslında? Gerçi Öklit'ten gidelim bak. Üçgeni dışarı çıkartıyorum. Bak Öklit'ten çözeceğim sana. Kök 2 burada, 1 burada. Tamamı da kök 3 ya bak. Tamamı da kök 3. Şimdi şuraya x desem, buraya y desem. Dikten dikindiği için bizim Öklit'te ne formülümüz vardı? 1'in karesi yakındaki çarpı tamamı değil mi? Bak 1 eşittir x çarpı kök 3. X buradan ne geldi? Kök 3 bölü 1 bölü kök 3 geldi. Ters yazdım. 1 bölü kök 3. Peki aynısını bu sefer nerede yapacağım? Kök 2'nin karesi yakındaki çarpı tamamı. Kök 2'nin karesi 2 eşittir. Yakında y var. Tamamında da kök 3 var. Bunu böldüğümde ise y'yi ne buldun? 2 bölü kök 3 buldun. Bak şimdi. KH'de ne var? Y var. HA'da x var. Yani benden y bölü x'i istemiş. Bak yazıyorum. 2 bölü kök 3 bölü 1 bölü kök 3. Bak kök 3'ler birbirini götürdü. 2 bölü 1 ne yapar? 2 yapar. Demek ki oran 2'ymiş. Yani şıklara baktığımda cevap D seçeneğidir. Ama şunu unutmayın bak. Burada çözdüğümüz soruda ben sayı yazdım ama harf de yazabilirdim. Harf biraz daha uzun olabilirdi ama burada bence kritik nokta şuradaki 90 derece diyebilirim. Tamam mıdır? 5'i de çözdük. Şimdi günün son sorusuna geldik ve çok güzel bir soru. 6. soruya baktığımızda bak yüzey alanı 96 santimetre kare olan bir küp verilmiş mi? Verilmiş. O zaman biz 6 tane A karenin 96 olduğunu biliyorsak 6 ile 96'yı sadeleştirdim. 16. A buradan ne geldi? 4. Şimdi bu A dediğim, şunu biraz sola alalım dur. A dediğimiz eleman şuradaki bir kenardır değil mi? Bak 4'ü yazdım. Peki karşısında bak ne diyor?
Altta 1, üstte 4 eş. Bak altta 1, üstte 4 eş. Yani bunlar aynı değil. Üst tarafta 4 tane aynı var. Alt tarafta bir tane farklı var. 4 ise 1, 1, 1, 1 şeklinde eş dediği için yazabilirim. Ben burayı 1 bulduysam 1 burada var. 4 olması için üst tarafa ne yazarsın? 3 yazarsın. Ha, demek ki o zaman bak 1 burada, 3 burada. Bu şekilde hepsini bulmuş olduk. Peki ne soruyor bana? Tüm prizmaların en kısa ayrıtları birbirine eşittir. Tamam. Cisimden üstteki prizmalardan biri çıkartıldığında kalan yapının yüzey alanı kaç santimetre karedir? Bir dakika. O zaman şöyle bir şey yapalım. Bak gel. Biz sonuçta 3 ve 1 olduğu için şunun alanını 3, 3, 3, 3 şeklinde yazabilirim değil mi? Sonra bak burada 4 olduğu için şunun alanını 4 yazarım. 4 kere 3'ten bunun alanı 12 olur. Bu arada üst tarafta bak 4'ü yukarı taşırsam bunun alanı 4 olur. Yani biz aslında şu an neyi bulduk biliyor musun? Yüzeylerin kenarlarını kullanarak dikdörtgenlerin alanlarını. Bak yazıyorum. 4 burada var. 4 burada var. 4 burada var. 3 burada var. 3 burada var. Bak 3 burada var. 12. Yani yan tarafta gördüğüm her şeyi 4 ile 1'i çarpsam burada da 4 olacak. Yan tarafta gördüğüm her şeyi buraya yazmış oldum. Yalnız bak kırmızıyla yazıyorum. Şu içeride bir 12 var. Tamam, bunun karşısında da var. Bir de zeminde neyimiz var? Zeminde 4'ümüz var. Yukarıda ne varsa aşağıda da aynısı olacak. Şimdi bak bu tarz yüzey alanları nasıl bulacağız biliyor musun? Sadece ön tarafa bakmanı istiyorum. Ön tarafta görünenler şu boyadığım yerler değil mi? Evet. Peki bunu toplasam 2 ile çarpsam aynısı da arkada yok mu? Evet var. İşte kritik yer bence burası. 3, 3, 3, 9, 4 daha 13. Yani 13'ü 2 ile çarptım. Bu hem ön hem arka. Bitti. Şimdi yukarıya geldim. Yukarıya baktığında bak şu var, şu var, şu var. Bir de şu içerideki var. O zaman direkt zaten şu dikdörtgenin alanı bize yukarıda ne varsa aşağıda da aynısını gösterecek ya. Onu da 2 ile çarpacağız. 4, 8, 12, 16. 16'yı da 2 ile çarpıyorum. Şu an bak ön arka bitti. Yukarı aşağı bitti. Ne kaldı? Sağ sol kaldı. 12 ile 4'ü topladın. Bak şurada ne var? 16 var değil mi? Bunun aynısından karşıda da olacak şöyle. Ha, demek ki o zaman yine 16'yı 2 ile çarpacağım. Ne olmuş oldu aslında? Alanları bulmuş olduk. Peki toplayalım. Bak 12, 13 ile 2'yi çarptım. Ne var burada? 26 var. 16 ile 2'yi çarptım. Ne var burada? 32 var. Bir tane daha 32'miz var. Şimdi bize ne demişti? Yapının yüzey alanı. Ama içeridekileri daha henüz almadık bak içeride. Ne var burada bir tane? 12 burada var. Bir de 12 onun karşısında var. 12 artı 12'den bir de 24'ü eklersem ben zaten soruyu çözmüş olacağım. Şimdi 24. Şöyle bir toplayalım. 6, 4, 10. 4 daha 14'ün 4'ü. Elde var 1. 5, 8, 10, 11. Yani 114 santimetre kare benim için doğru cevapmış diyebiliriz. Anlaşıldı mı? Bak tane tane yaptım ama böyle teker teker toplamadık. Ön tarafı gördük 2 ile çarptık. Yan tarafı gördük 2 ile çarptık. Sen de bu tarz sorularda bunu yapacaksın. Anlaştık mı?
6. sorumuz da bu şekildeydi. Vay be, dile kolay. 6 tane çok güzel soruyu çözmüş olduk. 46. günde bitirdik. O zaman ne diyelim, şöyle güzelce bir vedalaşalım değil mi? 46'yı bitirdik. 47'ye geçeceğiz. Kamp bitiyor bitiyor. Kamp son 3 video diyoruz. Ve o zaman hepinize şimdiden kolay gelsin. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Bay bay.